Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel güzel size böyle güzellikler yaptım. Kuaförüm dedik Fatoş abla hiç bize teşekkür etmiyorsun. Dip boyam gelmişti. Tabii ki yaptırmadan da olmaz. Sabah gittim dip boyam yaptım. Bir de fön çekelim dediler. Hadi çekin çocuklar dedim. Yıllardır tanıyorum. Evime yakın bir kuaför. Retro kuaför. Orada çalışan Kadir diye arkadaş var. Bizim çocukluklarından tanıyoruz tabii ki. Onlara çok teşekkür ediyorum. Kadir, Osman, Yasin'e ellerine sağlık diyorum. Bol işler diyorum çocuklar size. Böyle güzel güzel ağırladılar beni. Şimdi geldim çekimimi yapayım dedim. Size güzel bugün değişiklik olsun arkadaşlar. Arada sırada değişiklik lazım tabii ki herkese. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün size güzel bir ezogelin yapacağım. Lokanta usulü ama gerçekten mükemmel oluyor. Şimdi tarifimize geçelim. Arkadaşlar ölçülü vermeye çalışıyorum. Bir su bardağı klasik kırmızı mercimek, yarım çay bardağı benim bu çay bardaklarım küçük, iki yemek kaşığı kadar da normal pirinç, baldo pirinç değil. Baldo pirinç varsa biraz daha düşürün. iki yemek kaşığı kadar ben yarım çay bardağı koydum. Bunları yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tenceremizin altına şöyle benim bu kaşık büyük, bir yemek kaşığı kadar kaşık koyacağız ama bunun için doldurmayacağım ben. Şöyle hemen bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şöyle biraz ısınsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Yarım yemek kaşığı kırmızı toz biber. Yarım kaşığın yarısı bir e, tatlı kaşığı diyelim biber salçası. Yarım tatlı e, yarım e, yemek kaşığı da diyemedim de yine kusura bakmayın. Domates salçası arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber koyduk. Arkadaşlar muhakkak şeyimizi çok güzel yıkamamız lazım. Mercimeğimizi, yoksa kara kara olur. Gerçi bazı mercimekler de kara kara oluyor. Böyle sarı rengini vermiyor ama iyice yıkayın ki o kirli suyu gitsin. Onu da böyle alttan kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle mercimek, salçalar hepsi alttan kavrulacak bunların. Bir tarafta da sıcak suyu bekletin arkadaşlar. Salça, kırmızı biber, domates salçası, biber salçası çok az, kırmızı toz biberim. Alttan böyle kavuruyoruz arkadaşlar. Bakın bu çorbam çok güzel olacak, inanın mükemmel ötesi oluyor. Tavuk suyunuz varsa, et suyunuz varsa koyabilirsiniz. Benim kalmamış. Çünkü ben tavuğu pişirdiğimde suyuyla beraber hiçbir yere koymuyorum. Hemen çorbasını, pilavımızı yaptığımızdan tüketiyoruz. O anda tüketiliyoruz. Ama bunu da duru suya yapacağız. Tatlandıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunun içine bir tane havuç. Şöyle halka halka doğruyorum. Doğrama istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez.
Bir tane şöyle orta boy soğan. Onu da şöyle dörde böldük. Şöyle. Şöyle soğanlarımızı da doğruyoruz. Bir tane bütün orta boy. Bir tane de patates. Bunları ben yıkadım. Ayıkladıktan sonra yıkadım tabii ki. Şöyle küp küp de patateslerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar çünkü alttan verince güzel oluyor. Patatesleri de doğradık arkadaşlar. İçine ben iki yemek, bir su bardağı kadar sosumdan koyuyorum. Domates sosum var ya. Şöyle kavanozumda son kaldı, onu da koydum. Yapacak bir şey yok. Yenisini açarız. Eğer ki domates sosunuz yoksa bir tane iki tane domates atın arkadaşlar. Aynı patates gibi soğan gibi doğrayın. Domatessiz olmaz bu. Domates sosu da girecek. O ekşiliği alacak hani. Madem bir şey yapıyoruz güzelcik yapalım. Bir su bardağı kırmızı mercimek, yarım çay bardağı pirinç, bir patates, bir soğan, bir havuç, bir su bardağı domates sosu, salçalarımızı koyduk. Şöyle birazcık bunları karıştırıyoruz. Bir taraftan da sıcak suyumuz olacak arkadaşlar. Ben bunun içine tuz atmıyorum çünkü benim domates sosumda salçalarım tuzlu. Yarım çay kaşığı kadar karabiber. Fazla değil. Yarım çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar da nane atıyoruz arkadaşlar. Nanesiz ezogelin olmaz. Bir tatlı kaşığı kadar şöyle üstüne de vereceğiz. Bu yeterli. Onu da verdik. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle. Güzelce bunlar kaynasın arkadaşlar. Kaynaşmadan yemek güzel olmaz. Şimdi sıcak suyumu getiriyorum. Bunları kaynaştırdıktan sonra şöyle bunun üstüne ara ara çekim yaptığım için arkadaşlar ben kavuruyorum. Siz de kavuruklayın. Şöyle ölçülü vereceğim mecbur. Şöyle bir, iki, üç, dört bardak su koydum arkadaşlar. Ona göre bakacağız. Çünkü bazen kırmızı mercimekler şişiyor. Bazen şişmiyor. Onu bilemiyoruz. Anca ocağa koyduktan kaynadıktan sonra bilebiliyoruz. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Bakın. Mükemmel ötesi. Enfes, şimdiden nane kokuları geldi. Tekrar diyorum, hakkınızı helal edin. Akşama bugün güzel bir ezogelin yapın. Çoluk çocukla böyle için. Tavuk suyunuz varsa, et suyunuz varsa onu koysanız daha makbul tabii ki. Ama elinde olmayanlar böyle. Şimdi böyle bir kaynayacak arkadaşlar. Tuz vermiyorum. Salçam tuzlu olduğu için siz tuzunu bakın, ona göre kararınızı verin. Şimdi ben bunu kapattım. Kaynasın, gelelim. Arkadaşlar benim çorbam suyunu çekmiş dedim ya, mercimeğe bağlı, pirincinize bağlı. Şimdi buna biz dört bardak su koymuştuk. Takviye yapıyoruz. Kaynar su koyuyoruz. Kaynar su. bir, iki su bardağı daha kaynar su koyduk ki hemen kaynasın. Tekrar karıştırıyoruz. Daha olmadı arkadaşlar. İyice pişecek yani. Sonra rondodan geçireceğiz tabii ki. Şöyle gördüğünüz üzere kaynamaya devam ediyor. İyice kaynasın, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim çorbam oldu. Bunu rondodan geçireceğiz ama arkadaşlar size yine bir şey anlatacağım. Şimdiki gençler tabii ki iş yapmadıkları için benim kız evlendi. Ben buna, bunun benzeri ona ceyizinde tencere setleri vermiştim. Benim kız da bu tencerede blenderdan böyle blender'ı tutmuş. Tabanı öylece gitmiş. Sonra bir bakıyor ki tencerenin altı gitmiş çizik çizik. Ne o çorbayı içebilmişler ne de tencere tencerelikten çıkmış. Şimdi ben bunu bir çelik tencereye alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir çelik tencereye boşalttım. Güzelcik. Çünkü bunlar blender vurulmaz. İsterseniz çelik tencerede de yapabilirsiniz. Ben dedim onda kaynayınca sıcaklığını da vermiyor diyerekten güzel tutuyor diye ondan yaptım. Döküm tencerede. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Pürüzsüz bir şekil yapacağız. Şöyle blenderdan geçiriyoruz. Şöyle arada sırada bakalım kalanlar var mı? Kıymıklar bilmem neler. Şöyle hiçbir şey yok, Allah'a çok şükür. Güzel geçmiş blenderımızda. Şimdi tekrar bu çorbamızı yerine koyalım. Şu kaşıkla alalım. Şöyle tekrar bunu döküyoruz arkadaşlarım. İki tencere batırıyorum ama yapacak bir şey yok. Çeliki de başka yemeğim vardı. Tekrar altını açtım arkadaşlar tencere. Biraz daha böyle özleşsin. Şöyle kenara koydum. Arkadaşlar şimdi ben üç dört çekimi sonradan gidiyorum. Bugün benim katmerim yayınlandı. Şöyle bakın arkadaşlar, koyuluk geliyorsa eğer size kettle'dan yine sıcak su ısıtıyoruz. Böyle kaynarken koyalım. Kettle'dan sıcak suyunuz eksik olmasın. Çünkü dediğim gibi mercimeğine göre, pirincinize göre çok değişiklik olur. Bazı patatesler de özlü oluyor. Hani gerisi şey değil. Şöyle güzelcik böyle kaynadı bakın arkadaşlar. Şimdi bir tarafta da tereyağımızı yakalım altını. Onlar olurken ben size şimdi bir şey anlatacağım arkadaşlar. Yeni bir herhalde izleyicim.
Arkadaşlar yeni bir izleyicim geldi. Herhalde böyle ben biri varken böyle Fatoş tabii ki dayımın kızı, hala dayı çocuklarıyız. Ben hep yüksek sesle konuşuyorum. Bunu biliyorsunuz. Bunu ilk zamanlarda çok eleştirenler de oldu. Şimdi yazmış. Kavga eder gibi demiş anlatıyorsunuz. Kavgayı mı seviyorsunuz? Kavgayla bir şeyler anlatmış. Ben kavgacı bir insan değilim. Şimdiye kadar da hiç kimseyle kavgam dövüşüm olmadı. Allah'ıma çok şükür. Anneanneyim her zaman diyorum. Lütfen böyle beni istemeyenler seyretmesin diyorum zaten. Hani beni sevenler, benim bu tarzımı bilenler izlesin. Bir oyun yaparız, iki oyun yaparız. Arkadaşlar yaklaşık bir yıl Nermin Hanım'la yaptım. Ee, kendimin de altı aya ulaşıp gider takipçilerim var. Beni çok sevenler var. Ben onları çok seviyorum. Allah razı olsun herkesten, izleyenler, izlemeyenlerden, beğenenlerden, beğenmeyen. Herkesin Allah kalbine göre versin ama lütfen rica ediyorum arkadaşlarım ya. Lütfen ya. Gerçekten ses tonum bu böyle benim. Bunu anlatmak zorunda bırakmayın lütfen beni. Ben hep böyle aceleci memur, böyle hızlı hızlı anlatayım, hızlı hızlı yapayım. Çünkü evde de öyle. Çocuklar bir şey istiyor. Ben iki dakikaya yapıp, anne ne zaman yaptın? Annem yaptım geldim işte, ne var yani? Yapılan şey aynı değil mi diyerekten hem e, o anda heyecanla, böyle heyecanlı heyecanlı anlatıyorum. Volümüm yüksek çıkıyor herhalde. Hem de böyle acele aceleci yapıyorum ki hani herkes kendim gibi sandığımdan herhalde. Ama ortada ne kavga var ne dövüş var. Güzel güzel sohbetlerimizi edelim. Güzel güzel yemeklerimizi yapalım. Kötülükten bir şey gelmez arkadaşlar. Herkes kendinin kalbinin ekmeğini yesin. Böyle devam devam edelim işte arkadaşlarım. Şimdi çorbamıza devam ediyoruz. Suyum kaynadı benim. Kettle'ımdan sıcak suyum kaynadı. Çorbamızın biraz kıvamı koyu gibi benim. Şimdi zaten altı su bardağı koymuştuk. Takviye edelim demiştim biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz üzere birazcık daha koyalım. Arkadaşlar ben bu çorbaya un kavurmuyorum. Çünkü hem patates hem havuç her şey girdiği için salça malça çok yoğun oluyor zaten gördüğünüz üzere. Benim bu mercimeğim de çok güzel çıktı. Hiç una gerek kalmadı. Una kavurmadım. Eğer böyle e, çok böyle sulu sulu özlü olmasaydı mercimek un kavuruyordum. Bir de ben mesela pirinç koydum. Siz pirinç değil de bulgur da koyabilirsiniz. Bulgur da çok yakışıyor. Bugün ben size pirinçli gösterdim. İnanın kalın bulgur, ince bulgur değil. Ee, bulgur pilavlık yaptığımız bulgur, e, şey bulgur değil. E, köftelik bulgur değil arkadaşlar. Onu yanlış söylemeyelim. Normal kalın bulgur da atabilirsiniz. Pirinç yerine gerisi işlemler aynı. Şöyle gördüğünüz üzere bu kaynıyor. Yağım da kaynıyor arkadaşlar. Isınıyor yağım da. Şimdi ben alttan kırmızı biber salça verdim. Benim biber salçam acısız arkadaşlar. Onu da söylüyorum tekrar. Ama her şeysi tuzlu olduğu için benim e, şey yapmıyorum. Şöyle güzelce karıştıralım, dibine tutmasın. Çünkü bu çabuk dibine tutan bir çorba. Şöyle kenarlarından falan hep karıştırın kaynarken dibine tutmasın. Gördüğünüz üzere Yine yıldızları sizden bekliyorum. Şimdi benim tereyağım yandı. İçine ben pul biber atıyorum. Biz bu pul biber sevdiğimiz için. Bu acı pul, pul biber. Ama siz kırmızı toz biber de koyabilirsiniz. Ben zaten alttan verdiğim için üstüne koyuyorum. Ee, ya yarım, yani siz ne kadar isterseniz acını. Şimdi biraz da nane. Kuru nane. Ee, ne kadar diyelim? Yarım tatlı kaşığı kadar da kuru naneyi koydum. Şöyle ikisini yağla beraber yaktım tereyağımla. Çorbam da burada oldu arkadaşlar. Şimdi söndürdüm çorbamı. Biraz özleştirin tabii ki. Ben ara ara çekim yaptığım için size ara ara gösteriyorum. Hem uzun sizi de üzmeyeyim diye. Şimdi bu çorbamızın üstüne bu yağı cızlatıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere cızlattık. Tavamızdaki yağımızı attık. Hiçbir şey yaban atmıyoruz biliyorsunuz. Servis tabağımızı da aldık. Allah nasip ederse iftarda içeceğiz. Arkadaşlar ben bunun yanına tavuklu kereviz yemeğimi yaptım. Ama ben onu gösterdiğim için size göstermedim. Hani ne istiyorsanız evinizde ne varsa artık. Yanına bir de bir limon koyalım arkadaşlar. Şöyle. Çorbamı kattım. Ezogelin çorbası yaptım. Mükemmel, mis mis, tam iftarlık. Limon sıkıp yiyoruz biz. Sizin de arzunuza kalmış tabii ki. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.